Merhaba arkadaşlar, Nefis Yemekler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patates topları yapacağız. Öncelikle iki adet küçük boy patatesimizi güzel bir şekilde eziyoruz. Ezdikten sonra fazla değil, az bir miktar elimize alıyoruz. Daha önceden küp küp doğramış olduğumuz kaşar peynirimizi içerisine koyup yuvarlak top haline getiriyoruz. Bu şekilde yaklaşık on beş adet elde ettim. iki su bardağı un ile doldurmuş olduğumuz kabımıza toplarımızı alıyoruz ve güzel bir şekilde unu yediriyoruz. Fazla unu elimizle alıyoruz. Daha sonraki işlemimiz iki adet kırılmış ve çırpılmış yumurtanın içerisine toplarımızı atıyoruz teker teker ve güzel bir şekilde yumurtaya kaplıyoruz. Yavaş yavaş yapmanız daha iyi olacaktır, üzerinde yumurta kalmaması için. Sonraki işlemimiz yarım paket galeta ununu bir kaba alıyoruz ve güzel bir şekilde toplarımızı galeta ununa buluyoruz. Hazırlamış olduğumuz patates toplarımızı önceden kızartmış olduğumuz kızartma tavamıza teker teker alıyoruz ve güzel bir şekilde her tarafın eşit şekilde kızarmasını sağlamak için arada hafif hafif toplarımızı döndürüyoruz. Ben denedim. Ne kadar çok kızartırsanız lezzeti o kadar güzel ve o kadar çıtır çıtır oluyor. Ve gördüğünüz gibi içerisindeki kaşar peyniri çok güzel bir şekilde erimiş ve açtığınız zaman çok güzel bir şekilde dağılıyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.